Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz kardeşim Gökhan. Hoş geldin.
Hoş bulduk Yusuf abi, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
İyisin.
Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Senin bu makineyle şu an birlikteyiz. Sen uzun yıllardır motor kullanıcısı olarak bize hem motorundan bahsedip hem de deneyimlerinden bahsedersen mutlu oluruz. En azından e, bu tip motor alacak olan arkadaşlara da ön kılavuz olmuş olur. O zaman makine çok güzel ve heybetli gözüküyor. Şöyle etraflıca yine arkadaşlara gösterelim. Yalnız plakada, plaka özel mi?
Özel.
Gun, evet.
Özel diyelim.
on numara. Şöyle size arkadaşlar göstereyim. Detaylara birazdan başlayacağız. Evet Gökhan'cığım, söz sende. Bize bu motordan bahseder misin? Özelliklerinden nedir ne değildir, senden başlayalım. Markası nedir? Modeli nedir?
Tabii ki abi. Ee, herkese merhabalar öncelikle. Ee, motorumuz iki bin yirmi üç model KYMCO XCİTİNG V S dört yüz olarak geçiyor. Bu Kymco'nun onuncu yılına özel ürettiği dünyada beş yüz tane olan bir motor. Ee, Türkiye'de yanlış bilmiyorsam yüz kırk tanesini, e, satışa sundular. O yüz kırk motordan bir tanesi bu. E, aşağı yukarı sekiz, sekiz buçuk aydır ben bu motoru kullanıyorum. Motordan çok memnunum. Daha önce iki yüz elli C C'lik bir, e, scooter kullanıyordum. kullanıyordum. E, motorun özelliklerine gelirsek, e, dört zamanlı tek silindirli bir motor. dört yüz C C gücü var. E, yedi bin iki yüz devirde yanlış hatırlamıyorsam otuz altı otuz yedi beygir bir güce sahip. E, şehir içinde yeterli, şehirler arası yolculukta da yeterli olduğunu düşünüyorum.
on iki litre bir yakıt deposu vardı galiba.
Evet, evet abi, on iki litre bir yakıt deposu var.
Peki e, paketi özelliği ne geçiyordu? Kymco demiştik.
Kymco Limited Edition olarak geçiyor.
Limited Edition. Evet, bunlar sayılı üretilmişti.
Evet, sayılı motorlardan, yani bu renk olarak üretildi. Ön taraf mat gri gibi, sedefli beyaz gibi görünüyor. Diğer taraflar piyano bilek. E, kullanımı zor mu? Piyano bilek olduğu için gerçekten çok zor. Özel bakım istiyor. Kılcal çizikleri vesaireleri çok fazla gösterebilen bir renk.
Otomatik de motorumuz değil mi?
Evet, motorumuz otomatik. C V T şanzımanın kullanıldığı bir motor.
Yanlış hatırlamıyorsam sıvı soğutma vardı motorda.
Evet, su soğutmalı bir motor bu. Ee, yani çok rahatlıkla şehir içinde veya uzun yolda sollamalara, e, çok rahatlıkla çıkabileceğiniz güçlere sahip bir motor. İki kişi kullanımda da gücü gayet yeterli. Ee, ben işe gidip gelmek için hafta içi aktif olarak kullanmaktayım.
Her gün kullanıyorsun.
Her gün, yani günlük aşağı yukarı elli beş altmış kilometre bir yol yapıyorum.
Peki güvenlik açısından seni tatmin ediyor mu?
Güvenlik açısından şöyle diyeyim abi. E, ön tarafta iki tane diski bulunmakta. A B S fren sistemi mevcut.
Evet.
Ee, daha önce kullandığım scooter'ımda tek disk vardı. Ona göre çok daha üstün bir frenlemesi var. Ee, çok şükür şimdiye kadar herhangi bir tehlike atlatmadık. Bütün motorcu kardeşlerimin de kazasız sürüşler diliyorum.
İyi, Allah kaza bela vermesin.
Ee, büyük bir varyatör tankımız mevcut motorda. dört yüz C C olduğu için jantlarımız özel, kırmızı.
Evet, jantlar da güzel duruyor.
Bu pakete özel bunların hepsi.
Gayet şık duruyor.
Ee, büyük bir egzozumuz var.
Egzozu da şöyle gösterelim arkadaşlara.
Ee, farlarımıza gelince hani nasıl diyeyim, bir racing motor havası katıyor arkadan. Ha, tek handikapı var. Motorumuzun sele altı biraz ufak. Ufak olduğu için, e, top case takmak zorunda kaldık. Bunun da sebebi, e, işe gidip geldiğim için çantam var, bilgisayarım var ve kaskımı koyabileceğim bir yer gerekiyordu.
Tabii her motor için aslında gerekli bir şey.
Evet. Tek handikapı bu.
Bakalım mı nasılmış peki?
Sele altında tabii ki gösterelim arkadaşlara.
Evet. E, iş görür mü? Tabii ki görür ama ha, kask da sığsaydı daha iyi olabilirmiş.
Yani yağmurluk, e, eldiven vesaire ufak eşyalarınızı alabilir. Belki yarım açık bir kaskı da alacağını düşünüyorum açıkçası. Handikaplarından bir tanesine de gelirsek ön taraftaki şu ince boğum diyelim. Ee, evet, burası.
Şurası mı?
Yani uzun yolda veya rüzgarlı havada çok fazla bir rüzgar alıyor ayaklara. Bana göre tek eksisi bu, bu motorun.
Hmm. Tabii eksisiyle artısıyla bilgi verelim ki arkadaşlara en azından
Hı hı. Yani almayı düşünen veya kullanan arkadaşlar da bilirler. Hani almayı düşünen arkadaşlar için de handikaplarından bir tanesi görünüyor zaten. Yani orası ince olduğu için rüzgar alıyor, maalesef alıyor.
rüzgar alıyor. Peki e, farlarımız değil mi? Gündüz ledleri var.
Farlarımız L E D. L E D gündüz L E D'lerimiz var. Farlarımızın tamamı L E D. E, sinyallerimiz L E D. Hatta açayım arkadaşlar için de. Şöyle dörtlülerimizi gösterelim.
Evet, gayet de şık duruyor.
Şöyle. Aydınlatması çok başarılı.
Gece görüşünde değil mi?
Gece görüşü çok iyi, çok iyi.
Etkili.
Yani hiçbir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar. E, T F T bir ekranımız var.
Ekranda gösterelim arkadaşlara. Hemen şöyle.
Şöyle T F T bir ekranımız var. Ee, yol bilgisayarı olarak da çok fazla bir şeysi yok. Trip A, Trip B, Trip A, Trip B.
İşte kaç menzil gideceği vesaire.
İşte aha, bakıma ne kadar kilometremiz kaldı. Sol tarafta bir saatimiz var. Onun üstünde de, e, akü voltajımız, yüz kilometrede ne yaktığımız gibi bilgileri görmek mümkün.
Yeterli. Daha ne olsun? <laughs> Ne daha ne gösterecek?
<laughs> Evet, yani navigasyon bunlarda yok.
Nav- navigasyon var mıydı bunda peki?
Yani bir önceki paketine yapmışlar. Daha önceki, e, dört yüzlerde, XCİTİNG dört yüzlerde vardı. Ama bu iki bin yirmi üçten sonraki serilerde T F T ekranı getirdikleri için navigasyon koymamışlar.
Evet, bunun modeli iki bin yirmi üçtü.
iki bin yirmi üç Ee, zaten sıra bekleyerek aldık. Zor oldu biraz almamız.
Anladım. Tabii sayılı üretim olduğu için bir de.
Tabii ki, tabii ki. Yani önden isim yazdırdık. Aşağı yukarı bir iki iki buçuk aylık bekleme süremiz oldu.
Peki teknik özelliklerinden bahsedecek olursak bir de e, bunda eller serbest olayı vardı galiba.
Teknik özelliklerinden
Anahtarsız çalışma vardı değil mi?
anahtarsız çalıştırmamız var. Keyless Go'yu getirdiler sonunda. Ee, şuradan kapattığımız zaman tekrar motoru açmak istediğimizde şu anda motor tamamen kendini kilitledi. Veya anahtar üstünüzde cebinizden çıkarmadan motordan yaklaşık bir üç metre uzaklaştığınız zaman otomatikman kendini kilitlemeye alıyor, kapatıyor. Tekrar aktif etmek istediğimizde de keyless tuşumuza basıyoruz. Motor aktif oldu. Şöyle alayım Yusuf abi seni. Şuradan çevirdiğimiz zaman motorumuz çalışmaya hazır durumda.
Anladım. Şu an tek kontak yaptın.
Hı hı. Ee, bu tarafa çevirip şöyle yaptığımızda yakıt depomuz açılmakta.
Ha, evet.
Ee, bu tarafta da şöyle yaptığımızda sele altını açabiliyoruz. Tabii.
Anladım. Bütün işlevi oradan gerçekleştiriyoruz o zaman.
Hı hı. Aynen, aynen. Hani motorcu arkadaşlar da bilir. Ee, motor çalışır vaziyette olduğu zaman sele altını açabilmek için tekrar kapatmamız gerekiyordu başka motorlarda.
Anladım.
Ama bunda şöyle şuraya bir tane bagaj tuşu yapmışlar. Motor çalışır durumda olduğu zaman bile şöyle bastığımızda sele altını rahatlıkla açmaktayız. Yani mo- evet, motoru kapatmamız gerekmiyor.
Aa, çok kolay. Gayet başarılı. Evet.
Sele altımızda bir ışığımız var.
Aydınlatması var mı?
Evet, aydınlatması var.
Ha, evet, şurada gördüm.
Hı hı. Şurada bir sensörü mevcut. Bunu kapattığımız zaman ışığı otomatikman kesiyor zaten.
Ha, onu, o ayrıntıyı bile düşünmüşler o zaman.
Evet, onu bile düşünmüşler.
Gayet güzel. Şunu da görelim mi ya?
Ee, top case'imizi tabii ki görelim.
Ne kadar derinliği varmış, nasılmış bakalım, onu da gösterelim.
Ee, onun da
Çünkü bu, bu motorda bu ihtiyaç olacak çünkü. Kask koymak için en azından.
tabii, tabii ki abi. Şimdi
Bu olmazsa olmazlardan bir tanesi. Arkadaşlar motor çok güzel.
anahtarımız şöyle.
Onu da görelim. Ha evet, anahtarı da görelim. Gayet de şık bir anahtarı var. Şimdi Gökhan kardeşimiz açıyor. Bakalım nasıl bir derinliğe sahipmiş. Oo, kocaman.
elli dört litre kapasitesi olan bir top case.
Evet.
Ee, içinde yağmurluğum
E, bütün teçhizatı alıyor içine o zaman.
var. Evet, evet. Yani çantamı alıyor. İki tane kapalı kaskı çok rahatlıkla alabiliyor yan koyduğumuz zaman. Ee, böyle bir açık kaskım da mevcut.
Bunu sonradan sen, ha, bu normalde yoktu değil mi? Bunu sonradan sen dahil ettin.
Evet, evet, yoktu. Yani bunu da takmak zorundaydık çünkü dediğim gibi sele altı çok ufak olduğu için hani zor oluyordu.
Evet.
Yani bir yere gittiğimiz zaman kaskımızı koyacak yer bulamıyoruz. Çantamızı koyacak, montumuzu koyacak yer bulamıyoruz.
Evet.
Ha, motoru görüntüsünü bozuyor mu? Bana göre bozuyor. Ama mecburuz. Mecbur kaldık takmaya.
Yapacak bir şey yok. Sen bununla işe gidiyorsun her gün, sonuçta ihtiyaç.
Kesinlikle, kesinlikle. Aynen.
Yapacak bir şey yok. Evet, onun dışında atladığımız, paylaşabileceğimiz bir şey var mı arkadaşlarla?
Onun dışında e, lastikleri, e, evet, lastiklerini ben değiştirdim.
Heh, onlar da önemli. En önemli faktör.
Üstünde Maxxis
Ha, bunlar orijinalde gelen lastik değil o zaman.
Değil. Maxxis marka e, bir lastik vardı. Gene bu da e, yanlış bilmiyorsam Tayvanlıların ürettiği bir lastikti.
Hı hı.
E, biraz yumuşak hamurluydu. Hani yazın pek sıkıntısını yaşamadım ama yağmurlu havalarda kış geldi. Yağmurlarda biraz sıkıntı yaşamaya başladım. Onun üstüne de Michelin'le değiştirdim lastiklerimi. Daha önceki motorlarımda da hep Michelin kullandığım için, bildiğim bir lastik olduğu için de bunu tercih ettim.
Gökhan'cığım gayet güzel. Özelliklerini de bize anlattın.
Evet, e, motorumuzda T C S sistemi de mevcut.
Yani T C S nedir? Onu da açıklarsan bilmeyenlere söyleyelim.
Tabii ki onu da açıklayayım. E, kaygan zeminlerde <clears throat> motorun patinaja yatmasını önleyen bir sistem.
Hmm, sürüş güvenliği için önemli o zaman.
Sürüş güvenliği açısından çok önemli. Evet, yani bunu devreye giriyor mu? Kesinlikle yağmurlu havalarda kaydığımız zaman vesaire devreye girdiğini yaşadım ben de. Ha, bunun bir özelliği daha var abi. Şunu da göstereyim sana. Ee,
Tabii onu da görelim.
camımız hareketli.
Öyle mi?
Evet.
Oo, nasıl?
Ama bunu manuel yapmışlar. Başka motorlarda bu elektrikli. Şurada bir e, kol var. Bu kolu ileriye itip aşağı indirdiğimiz zaman
Ha, şey gibi.
aşağı iniyor. Ee, hani yazın sürüşü e, daha böyle rahat yapabilmek için sıcak havalarda daha fazla hava akışı oluyor. Kışın bunu öyle yukarıya kaldırıyoruz alttan.
Şey, otomobillerde ayarlanabilir direksiyon gibi yapmışlar.
Evet. Hı hı, aynen. Hani e, karşıdan gelen rüzgarı kesme açısından açımızı ayarlayabilmek için önemli.
Ha bak, o da güzel güzel bir ayrıntı.
Evet evet yani düşünülmüş bunların hepsi.
Evet. Evet.
Motorumuzda bir de el frenimiz mevcut.
Onu da görelim. Hmm.
Ee, şöyle yaptığımız zaman el frenimiz yokuşlarda vesaire hiçbir yerde motorun kaymasını engelliyor.
Gayet güzel.
Kesinlikle.
Gayet güzel, evet. Bu her motorda var mı bilmiyorum tabii ama.
Yani el freni, her motorda el freni, yani yeni çıkan motorlarda veya maxi scooter tarzındaki motorların bazılarında var. Ama daha e, küçük C C'li motorlarda yok.
Anladım.
Hani bunun da handikapı ne oluyor? Atıyorum yokuşta kaldınız, bekliyorsunuz. Telefonunuzdan bir şey bakmanız gerekiyor veya bir şey bakacaksınız. Frenleri bıraktığınız zaman motor ister istemez geriye kayıyor. Ama el freni çektiğimiz zaman istediğimiz şekilde cebimizden telefonumuzu, cüzdanımızı, her şeyimizi rahatlıkla çıkarabiliyoruz.
Gayet güzel. Bluetooth da vardı bunda galiba, değil mi? Bluetooth bağlantısı var mıydı?
Bunlarda Bluetooth yok abi.
Ha, bunda yok.
Evet, hani maalesef yok. Dediğim gibi o bir önceki aha, e, navigasyon
Bunu ha, bir öncekinde anladım. Yorumlarda okumuştum da ha, bunda var mı yok mu tabii emin değilim.
bunda yok. Bunda yok.
Anladım.
Dörtlerimiz buradan çalışıyor. Ee, iki tane güzel topuzumuz var.
Evet.
Takozumuz var, pardon.
Ya bunlara takoz deniyor diyeyim <laughs> motorda.
Evet. Ee, uzunlarımızı böyle yakıyoruz. Şurada passingimiz var. Selektörü buradan atıyoruz. Sinyal kollarımız. Ee, bu da kornamız.
Gayet güzel. Bir de sesini dinleyelim ya Gökhan'cığım.
Tabii ki, tabii ki seve seve.
Bakalım şöyle nasıl bir ses veriyor makine, hep birlikte dinleyelim arkadaşlar.
Ver gazı gitsin. Gökhan'cığım motorun çok güzel. Tekrar güle güle kullanmanı dilerim.
Çok sağ ol abi.
Peki son olarak mikrofonu yine sana vereyim. Son olarak arkadaşlara tavsiye edebileceğim, bu tip motor alacak olan arkadaşlara tavsiye edebileceğim bir şey varsa videoyu sonlandıralım ve fiyatını da senden alayım.
Tabii ki. Tamam. Ee, dediğim gibi hani maxi scooter bandında hani büyük C C motor isteyen arkadaşlar için şehir içinde ve şehirler arasında kullanabilecek çok iyi motor bence. Ee, dediğim gibi dört yüz C C'lik bir gücü var. Hani rampalarda artçı ile beraber herhangi bir bayılması, tıkanması söz konusu değil. Ee, alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Hani renginden dolayı albenisi çok yüksek. Hani ön kafası bir racing edasında. Arkası da kesinlikle öyle. <clears throat> Ee, abi ben bunu geçen sene Haziran ayında iki yüz altmış dokuz bin lira fiyatla aldım. Hani şu anki güncel fiyatı yanlış bilmiyorsam üç yüz altmış üç yüz yetmiş bin bandında olduğunu söylediler.
Şu anki güncel fiyatı nedir acaba? Bayağı da fark etmiş.
Tabii ama bu limited edition olarak değil.
Evet.
Hani bu motor zaten yüz kırk tane geldi ve bitti.
Ha bitti. Bundan başka gelmeyecek.
Hı hı. Bunun, e, S dört yüz aynı görüntüde.
Sadece paket.
Her şeyi birebir aynı. S dört yüz olarak var. Onun renkleri farklı ama kullanılan malzeme olsun, her şeyi birebir aynı. Ama dediğim gibi bu renginden dolayı özel bir seri.
Anladım. O zaman alacak olan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyelim. Fiyatı orada da belli.
İnşallah. Kesinlikle, kesinlikle.
Kardeşim bizi e, ziyaret ettin. Kanalımıza e, teşrif ettin. Sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Her zaman, her zaman.
Ayaklarına sağlık. O zaman e, videoyu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Senin de vesilenle videomuza da e, beğenmeyi unutmasınlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.